Evet arkadaşlar, bugün günlerden beri beklediğiniz şeyi aldım. Daha doğrusu ben bekliyordum. Söz! Söz! Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Ve puf, mantar pano. Yani <laughs> mantar panoyu aldım. Gördüğünüz gibi 15 araba alıyor. Tabi üst üste <laughs> üst üste araba koyarsam en az 40 45-50 <laughs> tane araba alır. Kusura bakmayın arkadaşlar. En az 50 alır bak. Ve bak çok güzel güzel durmuyor mu? Bakın. 40 40 60 kırtasiyeden 125'e aldım. Yani koleksiyonum part 5, part 6, part 7, part 8, part 9 bununla gidecek yani bundan sonra. Bununla gidecek koleksiyonlarımız. Ve şey koleksiyonun part 5 videosu biraz geç gelebilir, onu söyleyeyim. Bir 9-10 gün sonra gelebilir. Bir hafta sonra gelir belki, bilemiyorum da. Neyse, bir hafta sonra gelir belki. Bilemiyorum da tam olarak. Neyse, hadi bay bay.